ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilsaydın ödün kopardı, dokunamazdın. Dün zekiydim, dünyayı değiştirmek isterdim. Ama bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum. Yürek yorulunca ter, gözden akar. Allah der ki kimi benden daha çok seversen onu senden alırım ve ekler onsuz yaşayamam deme seni onsuz da yaşatırım ve mevsim geçer gölge veren ağaçların dalları kurur sabır taşar canından saydığın yar bile bir gün el olur aklın şaşar Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar dost olur. Öyle garip bir dünya olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşman dersin, düşersin, şaşman dersin, şaşarsın. En garibi de budur ya, öldüm der durur, yine de yaşarsın.